Keseceğim.
Kuvvetli Priest hazır. Kürüstü koş. DB'li. Kür at 10 basarım sana atarlarsa. Dikkat et. Subside'de durma. Arkandaki varıyor aynı anda dön. Torlu vur. Arkadaki diğer varıyor dön.
Ya adam kafasına tor atıyor ya.
Tor DB. Tor DB. Tor DB. Birliğe vur. Hemen diğerine dön. Malisli seri. Seri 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 seri. Hemen arkadakine dön birliğe. Hazır. Hemen soldaki şerifli okçu üstünde gel.
Birer tekon.
Torlu. Şerifliye git vur Mage'nin üstüne.
Aldım seni.
Torlu tek at. Attım o Mage'ye kür basarsın.
Ha çekmeseydin o attım kürünü.
Mage'ye bir daha on bastım. Hemen üstündeki birliğe vur arkada.
Bak ama sesi yok.
Birliğe vur. Mage'ye onu attım.
Sana tek kür attım.
Mage'ye desat varıyor üstüne vur. Üstündeki şerifli varıyor al hazır. Aynı anda bekle şimdi. Şimdi vur torlu tek yedi. Vur.
Bilal geride kaldım.
Hemen birliğe dön Tor DB seri. Tek yedi vur. Ondan sonra birliği okçu Malisli seri sağdaki vur.
Çekme lan. Attım onu.
Attım on kanka attım on. Hemen Mage'ye desat Mage'ye desat birliğe oyun vur kanka direkt.
Çekme daha beni.
Desatamaz o vur tek yiyebilir torlu.
Artı 10 attım Bilal için.
Hemen devam et en soldaki birliği okçu.
Atamadım atamadım. Manamı çekti. Attım onu.
En soldaki birliği okçu DB'li. En sağdaki Priest'e koş DB'li. Vur.
Sana kür attım. Parti kür.
Git ona. Kür basarsın attım on kanka. İçindeki hemen varıyor'a vur arkanda hazır. Vur vur.
Met kür.
Tor attım kafana arkana.
Allah'ım
Bas varıyor.
Parti kür.
yarabbim ya.
Varıyor'u bırakma kanka. Birliği bırakma. En soldaki Priest hazır gidersin.
Bilal tekon.
Gidersin birliğe uç.
Bilal tek kür attım.
Bana attı bir daha.
Uç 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 uç. Çekti onu hemen birliğe dön DB'li.
Orada.
Ölme kanka.
Parti kür. Parti 10.
Ölme attım on. Mage'nin üstüne koş. Mage'nin üstüne koş.
Kör var bende.
Attım on Mage'ye.
Bilal tekon.
DB'liyim ben durma. Subside attım.
Mage kür aldım.
Ben DB kür attım.
Subside'lı kafan. Subside'lı 10 bastım Mage'ye. 10 bastım durma. Sağlı koş.
Tekrar kür.
1920 tutuyorum.
Sağlı koş. Mage'ye desat kanka arkasına attım bir yon daha Mage'ye.
Şimdi 10 attım.
Tor attım kafasına bas.
Mage kür attım.
Bas bas bas. Bas. 1920 Mage.
10 attım.
Devam et. Onun gelmedi.
Attırmadı.
Link attım mecbur seni aldım bir daha onu al bak.
Attırmadı.
At beni al beni al beni
Oğuzhan'a kür
Tekon attım
al.
attım
Bilal'e.
Lure geç, lure geç, lure geç, lure geç.
ben.
Attım o Mage'ye desat. Mage'ye desat üstüne hazır. Birliğe bırakma. Birliği bırakma. Birliği bırakma.
Linkim yok.
Tamam birliğe vur hemen torlu birliğe vur. Birliğe vur.
Tekli kür bile attım Bilal'e.
Devam et. Devam et.
Atamadım.
Devam et. Attım o sana 10k.
Mana 0.
O sana al. Toplu onda bastım Mage'ye kür at. Yapma be.
Yani.
Kür at bana.
Ben sana kür attım.
Bana kür at. Kür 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 çabuk. Deso arkama vur kanka.
Attım attım.
Tekon attım sana.
Aldım sana.
Arkama vur. Arkama vur. Arkama vur. Arkama vur sadece.
Kendime de Master 15 bastım. Kaldır. Kaldır.
Kaldırdım Mage'ye.
Kafasına parti
Kaldır.
Kaldırdım.
tamam güzel.
Kaldırdım. Kaldırdım. Ya tor attım kafana.
Görür.
Kafan torlu direkt kanka. Açıldığın gibi vur.
Bilal gidişine kür attım sana.
Bilal kür.
Attım on. Attım on. Mage'ye desat. Mage'ye desat okçuya vur çabuk. Koş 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 Malisli.
Nefret için kür attım.
Mage'ye desat okçuya vur. Varıyor'a vur üstündeki.
Nefret tek kür uzattım.
Subside'lı kafan.
Kestim ben.
Attım onu.
Devam et devam et. Varıyor'a vur. Billy DB'li seri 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 seri.
Sana kür attım.
Vur.
Nefret gel.
Torlu çitini varıyor'a vur. Çitini varıyor'a vur arkanda. Çitinli çitinli.
Bilal Restore'ye tuttum seni.
Mage arkada stop dön Mage aynı anda Billy'e dön dön
Debeli.
Attım kür.
dön dön seri vur. Attım o Mage'ye. Mage'ye desat varıyor sen. Sen Mage'ye desat. Billy'e vur.
Bilal kür.
Billy'e vur. Attım o Billy'e. Billy'e onu attım ben. Hemen içindeki Billy'e vur. Billy'e vur. Billy'e vur. Billy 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 bırakma. Bırakma.
Ben DB'liyim.
Attım onu Oğuzhan'a. Bir on daha atacağım. Durma durma durma. Oğuzhan çek Oğuzhan'a attım onu Oğuzhan'a. Oğuzhan'a desat. Oğuzhan'a desat çitinli varıyor kes. Torlu. Kes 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 kes
Tabii yanıma gelsene
Bilal
kes kes kes.
tabii.
Tekon.
Aldım seni yanıma tabii.
Kes. Toplu onu attım.
Aa kit. Çok güzel.
Toplu onu attım Oğuzhan ölme. Devam et.
Tamam. Kür attım.
Durma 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 durma. Mage'ye koş. Sadece Mage'nin üstüne. Billy aynı anda dön. Ben DB'liyim.
Asist tek kür attım tekli.
İçindeki Billy'e okçuya vur. En sağda en sağda en sağdaki Billy'e vur. Kür atarsın. Billy'e at dese at dese buradan Billy'e vur kanka.
Asist tek kür.
İçine vur. Atma. Atma torlu. Billy okçu tor DB içinde.
Bir daha kür attım Alp için.
Mage'ye koş. Mage'ye koş. Mage'ye koş. Billy tor DB.
Yanımda bak.
Kadın tek kür.
Sağdan gelen var ya en sağda aynı anda dön Malisli.
Bilal Tekon.
Aynı anda dön Malisli. Mage'ye onu attım.
Bilal kür.
Mage'ye onu attım ben durma. Hemen Billy'e vur. Yanlış des. Yanlış des.
Ben de vereyim. Terse gittim Bilal.
Kanka manamı çekti alamadım ya.
Torlu Oğuzhan'ı al.
Elim havada.
Sıkıntı yok. Geri gel.
Sazan'a kür attım ben.
Aa kür aldım.
Geri gel. Geri gel.
Aldım.
Attım Mage'ye on. Mage'ye on attım ben.
Devam et, devam et. Durma, durma.
Mert'tes.
Yapma be kanka. Attım on. Ben ters attım bir tur.
O.
Kürümü attım. Çekersin bir daha kanka. Ve kül lazım beyler. Kül lazım. Arkadaki birliğe dön.
Aldım sana.
Anda Malisli. Dön Malisli birliğe seri çıkar onu geri. Attım on. Oğuzhan için durma. Birliği var yere vur hemen kafanda. Torlu. Vur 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 bırakma bırak. Diğer var yere vur torlu.
Körler.
Attım ben onu.
Üstüne geleni kes.
Bırak bana. Kür attım.
Üstüne geleni kes. Üstüne geleni.
Ay atamadım ki ya.
Okçu kes, okçu kes. Magen üstüne okçu çok güzel.
Nefret tek on.
Attım on.
Öldü.
Attım kanka. Kür basarsın.
Nefrete tek kür.
Birliği var yere vur. Birliğe vur. Nefrete 10 bir daha 10. Nefrete devam et. Devam et, devam et, devam et. En sağdaki, en sağdaki okçu.
Geldim. Oraya kür değmeyebilir.
En sağdaki okçuya vur.
Şimdi attım kür.
Mage'ye 10 bastım ölme.
Atamıyorum. Attım onu.
Atamıyorum, atamıyorum, atamıyorum. Attım 10 Mage'ye desat
Güzel
Lag mı var lan?
varıyor.
Mage'ye kür ettim.
Mage'ye desat, Mage'ye desat. Mage'nin üstü tor attım kanka. Bas kafasına. Bas, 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 bas.
Mece aldım kürünü.
Ölecek ölecek.
Bastım 10 tekli 10.
Ölmeyecek. Tut.
Bir yaklaş parti 10 değilsin.
Bastım 10 beni çekersin.
Ha.
Sana kür aldım.
Bastım 10, bastım ben attım. Bana da kür atarsın. Mage'nin üstüne desat varıyor. Flori beni al kanka.
Mage tek 10 attım.
Beni al oraya.
Kür.
Devam et Mage'nin üstü gelenler. Aşağı koş, aşağı torlu direkt.
10 attım bir daha bırak bana.
Aşağı torlu direkt. Patla oraya varıyor.
Körler, körler.
En sağda riski hazır. DB'si düştü eli elde. Tek attım vur. Malisli full.
Birer tek 10.
Vur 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 vur. Devam et hemen billi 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 süperli.
1920. Restoran var. Asit kür.
Acı yatırmaz, acı yatırmaz süperli vur. Devam et hemen billi billi billi.
Oraya açılmak var lan.
En sağda koç, en sağda.
Birer tek kürünü attım.
Mage'ye doğru koş. Billiye vur. Billiye koş, billiye vur. Torlu ora patlat.
Parti 10 attım.
Patlat patlat. Manam yok. Mage'nin üstüne git. Mage'nin üstüne okçuyu kes billi. Bir Malisi düştü. Koş.
Mage'ye tek 10 attım.
Bastım ben toplu. Varıyor'a vur hemen.
At.
Bebo, bebo, bebo torlu.
Bir daha kür attım.
Beni alırsın. Beni alırsın bir daha kanka.
Bir daha 10 attım.
Alamam, alamam. Onat.
Alman lazım. Mage'ye 10 attım. Desat Mage'ye.
1920, 1920.
Mage'ye desat okçu var kanka. Alman lazım. Hele attırmıyor bana yalnız.
Aldım şimdi.
Devam et, devam et. Billi varıyor vur.
Kör.
Billiye vur. Billiye vur. Billiye vur. Diğer billiye at des Mage'ye.
Attım 10.
At des Mage'ye. At des Mage'ye. Buradan billiye vur kanka.
Mage'e değmedi.
Torlu.
Tek 10 uzattım.
Tamam billiye vur. Billiye vur. Billiye vur. Ben attım kanka.
Atamadım, atamadım, atamadım.
Ben attım. Devam et. Ben attım.
Tamam.
Billiye vur. Asısa vur torlu.
Aldım seni olsun.
Asısa vur kafasına. Beni al bir daha kanka.
Bir daha kür attım.
Attım 10. Attım 10. Al beni. Devam et hemen billi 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 hazır. Arkada Malisi tek at gel.
Bırak bana onu attım.
Tek at gel. Torlu çitini var ya vur nefret üstündeki. Billi var ya tor DB seri. Devam et. Hemen diğer çitiniye dön süperli üstünde. Seri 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 seri. Attım onu attım kanka.
Tadın tek 10.
Toplam fullledim kürbası.
Tekli kürünü de attım Ceyhun atma.
Helal güzel be.
En sağdaki birisi hazır. En sağdaki birisi Malisi dön vur. Dön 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 dön. Hemen Billy var ya dön DB'li.
10 attım ben kanka mecbur.
DB'li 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 DB'li.
Şimdi kür attım senin için.
Devam et devam et devam et devam. Billy'ye hazır aynı anda aynı anda vur.
Asit tek 10.
Torlu. Dön vur. Diğerine vur diğerine vur.
DB'liyim terse gittim.
Bastım on fullledim kanka kür atarsan.
Aldım kür.
Okçular okçular.
Durma durma Billy'ye vur Billy'ye vur Billy'ye vur Billy'ye vur. Ben 10k attım. Kür atın bana kanka bir tur.
Sana aldım kür.
Nefret çık kanka öne attım on direkt.
Kür attım.
Oğuzhan'a attım ben.
Ben blokladım beni al. Beni blokladım.
Sana tek 10 attım.
Attım on.
Ben kür attım.
Ters attım kür lazım.
Sağa gittim 10 attım.
Sana bir kür daha aldım.
Atamadım. DB'liyim.
Billy'ye vur Billy'ye vur. Alırsın beni. Bastım onu ölme.
Kanka onum yok onum yok.
Öldü. Aldım aldım ben aldım kanka. Sıkıntı yok. Dön arkana tor attım.
Varıyorumuz yok.
Çitini var yere küçülmüş. Osan ölme Osan ölme al Osan'ı.
Sıfır mana.
Attım onu. Direkt rez attım.
Ha okçular spam.
TP'ye durma. Direkt rez attım. TP'ye durma. Subside'lı.
Sana kür.
Mob'un içine doğru koş. Attım bir yon fullledim kanka. Fullledim fullledim fullledim.
Atamıyorum ki hiçbir şey atamıyorum.
Üstündeki var ya bu. Tamam üstündeki var ya bu torlu. Dön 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 torlu. Vur.
Şimdi attım.
Aldım seni şimdi buraya.
Vur vur vur. Devam et. Hemen birliğe vur birliğe vur birliğe vur en sağda. Bırak onu içindeki var ya birliği. Şunu bırakma. Benim Malis'te. Çıkar Prius'un üstüne attım o fullledim ölme sakın.
Kendime kür attım.
Git ya.
Yapma be. Ters attım kanka.
Attım kür.
Nefrete tekli kür. Yetişmiyor nefrete. Bir 10 bastım.
Mümkün mertebe ters atma kanka. Lord pozisyonda.
Devam et.
Attım on.
Attım o kadar. Birliğe vur. Sadece birliğe vur. Ben DB'liyim vur.
Tamam kür attım.
Vur vur vur. Ters. Mecbur atmam lazım kanka.
Sana tek on attım.
Bırakmıyor.
Aldım sana kür.
Bu pozisyonda okey.
Birliğe aynı anda dön tora. Dön tora aynı anda. Hazır vur.
Attım kür.
Vur vur tek yiyebilir. Attım onu.
Attım tamam çok güzel.
DB'liyim ben. Çık. Çık çık çık. Hemen birliğe gel. Malisli.
Okçular elimi düşürüyor. Attım
Sana
Malisli Malisli Malisli
kür.
bir kür daha.
sıkıntı yok. Hemen devam et. Diğer varıyor küçülmüş DB'li.
Sana tek kür uzattım Umut.
DB'li vur vur vur.
Parton attım.
Durma. Magi'ye desat çık varıyorlar. Varıyor. Çık kanka attım yon. Nefret çık kanka bir tur. Subside attım.
Nefret tek kür.
Subside'lı rahat ol.
Bir şey yok. Bir şey yok.
Devam et. Billy var yere sağdakine hazır aynen dön.
Tamam.
Bekle.
Garanti olsun. Terse gittim ben.
Bekle şimdi vur.
Aldım aldım.
Torlu vur. Vur vur attım oka.
Diyeceğiz uzak. Diyeceğiz uzak.
Devam et. Hemen Billy devam et. Billy gel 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 gel. En sola, en soldaki okçulara doğru koş. Çaprazı koş, okçuları kes. Malisli.
Attım on. C'nin tek kürünü uzattım.
Küçülmüş var ya. Mage gidiyor. Mage desat bir kes Billy'yi DB'li.
Ben terse gittim yine.
Mage desat Billy DB'li. Vur kanka.
Tamam çok güzel.
Vur vur desat atamaz.
Mage'e tek onumu harcadım ben. Atamadım. Şimdi
Tadını
Hemen Billy'ye dön,
attım.
aldım.
Billy'ye dön, Billy'ye dön, Billy'ye dön. Sıkıntı yok. Torlu. Vur hemen içindeki Priest'e vur. Vur vur bırakma attım onu. Fullledim. Fullledim fullledim. Hemen Billy var aynı anda yaklaş hazır.
Nefe tek kür.
Malisli vur. Vur.
Parti kür.
Nefrete on bastım ben. Durma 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 durma. En sağdan okçular bak ilanlıyor. En sağa doğru koş.
10 attım.
Toruzu attım oraya. Toruzu attım okçulara doğru.
Atamadım.
Attım ben bir on fullledim kanka, sıkıntı yok.
Tamam.
Ben DB Malisiyim. Kürümü attım.
Çamura girmişiz abi.
Kür attım.
Pardon.
Kürümü attım, beni çekersin kanka. Durmuyorum.
Sana bir tek
Kür attım ben sana.
Beni alırsın.
kür daha attım ben.
Devam et devam et devam. Mage için on bastım. Hemen içindeki blokçu blokçu tek at nefret.
Parti kür döndüm.
Nefrete on bastım ben tekle, ölme nefret.
10 attım. Ben kendime incir kürü attım. Beni al Bilal.
Alın sizi buraya. Bana doğru dönsenize. Aa, önce şey aldım ya.
Bastım onu.
Pardon.
Oğuzhan'ı çekersen ölürüm. Sıkıntı arkandaki varıyor.
Aldım.
Varıyor çek hemen vursun. DB'li varıyor çek.
Nefret aldım.
DB tor kanka tek at.
Çektim, çekemiyorum şu an.
Devam et devam et. En sağdaki okçuya vur.
Tamam.
En sağdaki okçu Malisli. Koş.
Attım kanka.
Attım kür.
Asit vur ona. Attım on ben nefret için. Geri gel kanka.
Nefreti tek kür uzattım.
Bir tur geri gel. Subside. En öndeki Priest'e yapış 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 yapış. Hazır DB'si düştü. Bırakma. Devam et.
Malis'i de yedi aynı anda. Ölür. Ölür.
Attım arkandaki çisimli varıyor gel.
Ölür. Ölür. Ölür.
Birli varıyor gel. Birli varıyor gel. Gel gel. Hazır hazır. Malisli düş. Gel gel gel. Hazır yaklaş. Hazır Malisli.
Bana attı. Tek kür attı.
Mage kür atarsın kanka.
Bilal kür.
Arkam oynat. Aldım seni İma.
Onu uzattım Mage'ye.
Arkam oynat.
Kit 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 kit.
Tamam. Tek on attım sana.
Attım bir yon attım bir yon. Okçuya vur. Okçuya vur. Üstündeki okçuya vur. Tor attım Mage'nin üstüne bas kanka.
Lord aldım.
Bas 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 bas.
Kür attım.
Attım on. Attım on Mage'ye pot bas.
Tamam.
Tadını aldım seni.
Attım attım attım.
Bir onda ben attım. Şimdi attım kür.
1920 Mage'ye beni al bir dan lazım bir daha.
Fulesene beni.
Aldım
Çok
Tek on attım.
kürünü.
uzaksın. Range'den çıktın kanka, el gelmiyor.
Nört. Çıktı çıktı. Range'den çıktı.
Aldım aldım. Bir de blink atmadım ben.
Attım o attım onu attım onu.
Aldım şimdi orada.
Dön arkaya torlu patla. Patla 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 patla.
Parti kür attım. Dön vur. Dön vur. Dön vur.
Attım onu kanka, attım onu ben.
Attım onu. Tamam.
Fullledim fullledim. Billy'e dön Malis'te aynı anda tek at. Hemen devam et. Billy'e tek at. Devam et devam et devam. Diğer varıyor dön ondan sonra DB'li.
Asıl tek on.
Billy'yi de kes. Billy'yi de kes.
Senin için parti on harcadım. Atma. Hel atma.
Ters attım. Devam et. Billy'yi bırakma.
Moblar vuruyor.
Diğer varıyor'a vur torlu arkasındaki.
Mob zehri geldi bana.
Uzaklaşma kanka.
Hemen gelene vur.
Attım kürümü.
Hemen Billy'ye dön ondan sonra hazır.
Kafamda oyna.
DB'si düştü. En soldaki riski hazır patla. Malisli kürüstü vur.
Git. Bir şey yok.
Attım bir yok fullledim kanka fullledim.
Bir şey yok.
İçinde hemen Billy varıyor.
Git.
Dön arkanda süperli tek at.
Açıldım.
Desat varıyor buradan vur. Desat buradan vur koş torlu. Süper toro varıyor. Koş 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 tek at.
Kadın tek kür attım. Git vur. Gene gittim.
Hemen içindeki hemen Billy varıyor.
Gene gittim. Bilal'le Erar müsaitti.
Hazır Malisli. Dön Billy'ye Malisli. Hemen Priest kes. DB Priest'i. Attım onu kanka ölme sakın.
Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok.
DB Priest kes içinde. Mage staff da Billy varıyor vur. Beni al bir terse. Staff vuruyor sadece. Billy'ye vur Billy'ye vur torlu aynı anda.
10 attım.
Dön vur tek yedi. Vur.
Kendime kür attım.
Rebeliyim.
Attım onu çok güzel. Mage
Doldurdu
Size parti kür
Desat.
beni.
attım.
Kit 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 okçular kanka
İçinize geldim.
Geldim sana tek.
atamıyorum. Attım o Mage'ye. Mage'ye desat.
Tamam.
Mage'ye desat attım kür 10 bas.
Bir tek onda ben attım Bilal'e.
Attım kür 10 bas kanka attım.
Tamam.
Attım attım.
Parti 10 döndüm bir daha.
Ben de bir on daha bastım. Tor atıyorum kafasına hazır patla.
Attım parti kür.
Patla patla patla.
Bunu temizlesene okçulara. Okçuları temizleyin.
Patla kanka patla attım o Mage'ye.
Bilal çok uzağa gittim.
Attım o Mage'ye.
Aldım seni yanıma.
Attım attım.
Bilal çok uzağa gittin.
Attım 1920'de attım.
Tamam. Bir onda ben attım senin için.
Abi yerine yanıma aldım seni.
Subside attım kafana rahat ol.
Bilal kür attım Bilal'e tek için.
Subside attım. 10 bastım kanka pot bas attım on.
Bir link attım mecbur.
Tamam.
DB'liyim ben kürümü attım kanka. Billy'ye koş Billy'ye koş.
Parti küre döndüm.
Mage'ye desat varıyor torlu Billy. Mage'ye desat attım ben sana kür varıyor.
Oraya kür değer mi bilmiyorum.
Aldım aldım.
Ben attım kanka ben attım varıyor.
Attım şimdi.
Sıkıntı yok attım on. Hemen devam et Mage patla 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 Mage'ye DB'li Malisli. Vur vur tek yedi vur.
Vur vur vur. Tamam billing at. Hemen Billy var koş magenin üstüne koş koş koş. Toruza attım oraya tek at.
Bile'ye tekon attım ben.
Tek at tek at tek at tek at. Ben kürümü attım, beni bir daha al kanka.
Tamam.
Oğlum gelsene kanka.
Artı kür gelecek sana geldiğin yerde.
Adam kovalamış.
Tekli kür
Magi'ye kür
Bilal'e kür attım ben.
Bilal'e.
at, Magi'ye kür at, Magi'ye kür at.
Bir tekli kür attım.
Bu da aldım, bu da aldım.
Magi'ye kür at. Attım onu direkt hemen vur var yer.
Ward aldım.
Okçuya vur, okçuya vur, okçuya vur, okçuya vur. Malisi düştü. Hemen ondan sonra çitini var yer ortada torlu.
Parti kür attım senin için.
Çitini kafanda hemen vur.
Kon attım.
Hemen devam et, Billy var ya DB'li seri. Vur en soldaki Priest hazır gel. Koş eli elde Malisli.
Şimdi attım kür.
At kürü Malisli tek yiyebilir. Attım onu ben. Hemen en sağda Quest'i Priest hazır hazır git git git. Tor düştü aynı anda vur. Hemen arkadaki diğer DB'ye koş.
Nefes için kür attım.
Tor DB. Tor DB Billy vur. Kürü gelmedi vur. Vur vur hemen hele atıyor vur.
Körler. Körler.
Hemen
Asit
Sol baskıyı.
soldaki Priest Malisli.
tek kür attım durma.
Soldaki Priest Malisli arkanda süper Malis. Full tek yedi.
Bir daha kür attım senin için.
Full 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 Billy'ye vur Billy'ye vur. Billy'ye vur.
Zıpladım tek kür.
Kör kör kör.
Atles bana Atles bana. Atles kanka buradan koş. Hemen Billy DB tor.
Bir daha kür attım.
Tek yedi. Kür gelirse tek yer.
Değer.
Hemen varıyor vur.
Lan ne yaptık biz?
Bilal orada ben bilerek öyle oynadım kanka. Okçuların çok elinizi düşürüyordu.
Olsun.
6 vs
Oynama
2-3 tane
24 şaka
kanka bak.
okçuları tek yiyor direkt kanka.
mı?
Anladın mı?
Kafama atak gücü lazım kanka benim.
Tamam
Siktir et
6 vs 24.
bizimkiler halleder.
Attım kanka. Ton attım ben gel.
Oğuzhan eli kalktığı sürece bizimkiler halleder kanka. Mert tutar yani.
6 vs 24 yaptık lan.